Giydin alları, yakın iken ırak ettin yolları. Mihnetinle yetirdiğin günleri, varıp gittin bir soysuza yoldurdun. Varıp gittin bir soysuza yoldurdun. Sen beni sevseydin arar bulurdun. Zülfün tellerine bağlar dururdun. Madem ayrılmakmış senin muradın, niye beni ateşlere yandırdın? Niye beni ateşlere yandırdın? Hicraniyem der ki bakın halıma, dağlarda yanmıyor ahım zarıma. Elim ermez oldu küs bekarıma. Çünkü gül yüzlümü elden aldırdın. Çünkü gül yüzlümü elden aldırdın.